Profesyonel koçluğunuzda profesyonel kimliğe adım atmak istiyor ama maliyet konusunda tereddüt mü yaşıyorsunuz? İşte size güzel haber. Mesleki Yeterlilik Kurumu Koç Seviye altı Sınav Hazırlık Mentörlük Programı'na katıldığınızda sadece profesyonel bir kimlik kazanmakla kalmıyorsunuz. Aynı zamanda S G K işveren indirimi ve teşviklerinden de faydalanabiliyorsunuz. Yani bu program aslında sizin ve kurumunuz için yatırımdan öte bir kazanç. Detaylı bilgi için her zaman bize ulaşabilirsiniz. Unutmayın, kaygınızı ortadan kaldırmadan bir adım bile atmanızı içiniz engeller. İçinizdeki kaygılı çocuğu çözümlemeden de herhangi bir adım atmanız olası değil. Bu kaygıyı fark edin ve fark ettiğinizde ihtiyacınız olan şey önce sınav kaygısını çözümlemekse direkt bizimle bağlantıya geçin. Daha sonrasında Türkiye'de çok zor olan, eşi benzeri görülmemiş Mesleki Yeterlilik Kurumu Koç Seviye altı sınavına girmek için hazır olacaksınız. Sizi hem profesyonel bir kimliğe hem de avantajlı bir sürece davet ediyorum.